Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlere M K LOL nasıl e, kurulur, kullanılır bunun hakkında biraz bilgi vereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz ve Google'a e, M K LOL yazıyoruz. E, ilk çıkan siteye giriyoruz ve sağ yukarıdan e, LOL paketini indir diyoruz. İndirdikten sonra şöyle karşımıza bir e, kurulum geliyor. Bu kuruluma evet diyoruz ve e, Türkçe'ye seçerek kuruyoruz. E, kurmanın ardından şöyle bir uygulama geliyor. Bunu açıyoruz. Bunu ilk açışımızda karşımıza bir kaydolma penceresi geliyor. Bu kaydolma penceresinde işte e-postanızı, kullanıcı adınızı, mesela benim kullanıcı adım e, deneme sıfır bir. Bu şekilde e, kaydolduktan sonra açılıyor. İlk önce şöyle bahsedeyim. Orman süresi var. E, orman süresinde şöyle diyeyim. E, sağ alttaki haritada e, tüm kırmızı, e, mavi güçlendirme, e, kurtlar ve cadılar yok. Mesela güçlendirme, baron ve ejder var. E, bunların saniyeleri e, haritanın üzerinde gözüküyor. Ayrıca de haritanın üstünde şöyle M K barı var. E, bu bar M K kısmından sol tarafa doğru gidildikçe e, süresi azalan bir şekilde, mesela şuradaki mavi e, güçlendirme sol tarafa doğru gidildikçe süresi azalıyor, yani o şekilde oluyor. E, onun haricinde kostüm değiştir var. Burada e, oyundaki tüm karakterlerin güncel, hepsinin güncel kostümleri var. İstediğiniz hepsini kullanabilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var ki e, bu kostümü kullandığınızda tema, efekt, her şey e, doğru, tamam, ama bu kostümü sadece siz görebiliyorsunuz. Yani e, rakip takım sizi normal, mesela normal bir Ahri olarak görüyor. Hani sen buradan Popstar Ahri'yi seçiyorsun. Fakat onlar seni yine normal Ahri gibi görüyor. Bu da zaten önemli değil. Önemli olan zaten sizin görmeniz, rakibin değil. Yani bu şekilde kostüm almanıza da gerek kalmıyor. Veya yani kostüm almaktan daha çok mesela istediğiniz bir kostümü e, bu programda deneme şansınız da oluyor. En güzel özelliği o. Onun haricinde çabuk mesaj var. E, işte bu şekilde koyuyorsunuz. F, e, F beş, F altı, F yedi, F sekiz, F dokuz diye. Bastığınızda mesela buraya yazıyorsunuz. Gank için hazırlanın, base'edin falan. Ekran görüntüsü çekiyorsunuz. İmleç, eğer mesela imleç oyunda size çok büyük geliyorsa küçültebilirsiniz veya farklı e, şekilde görünüşleri de var. Onun haricinde var skinleri var. Burada totemlerin görünüşlerini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin örümceği seçiyorsunuz ve onayla diyorsunuz. E, onayla dedikten sonra artık e, bu programla oyuna giriş yaptığınız e, andan itibaren her totem, yani rakibin attığı da her totem size örümcek şeklinde gözüküyor.
Aynı şekilde kostüm değiştirme de öyle. Mesela ben buraya Ahri yazıyorum veya istersen kategoriden suikastçı, dövüşçü, büyücü, nişancı, destek, tank seçiyoruz. Ahri diyorum. Şimdi e, burada kostüm e, ilk önce şöyle diyeyim. Mesela Popstar Ahri'yi onayla dedim ve başarıyla uygulandı dedi. E, bunu onayladıktan sonra açtığımız oyunda e, bu uygulamayla açtığımızda her Ahri oynayışımızda bizi direkt Popstar Ahri olarak atıyor. Mesela ben Popstar'dan sıkıldım, canım biraz ateş tilkisi istiyor. E, sıfırlıyoruz. Şey, tilki ateşi. Onayla diyoruz ve e, artık tilki ateşi şeklinde oluyor. Ee, onun haricinde oynaya basarak e, silent'ımız açılıyor ve oyuna giriyoruz. Onun haricinde e, başka anlatılacak bir şey yok. E, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler.